Merhaba anne, ben kitap okuyorum. Şimdi kitap okuduğumu sana okuyacağım. Mehmet Kapadokya'yı göreceği için çok heyecanlıydı. Yöreyle ilgili broşlü, broşürlü, broşürlerini inceledi. Peri bacalarını yalnızca bu bölgede olduğunu öğrendi. Yeraltı şehir ilgisini çekti. Açık hava müzesi de mutlaka gör, görülmeliydi. Görmeye yaklaşınca peri bacalarını gördüler. Mehmet sanki büyülendi. Belgesellerle, belgesellerde görmüştüm ama yakında görmek daha güzel dedi. Annesi Mehmet'e bilgi verdi. Kapadokya güzel atlar ülkesi demekmiş. Tepeye çıkıp aşağıdaki tepeye çıkıp aşağıdaki vadiye izlediler. Mehmet kendimi uzaydayı, uzaydaymışım gibi hissetti, hissediyorum dedi. Her taraf turist kaynıyordu. Ha, annesi tu, Truva gezilerine göndermek ya gönderme yaptı. Mehmetciğim para akışı devam ediyor dedim. Babası bu güzellikleri bel, belgeler, belgeleyelim dedi. Haydi ana oğul o boz poz verin, fotoğrafınızı çekin. Mehmet'le annesi sevdik, sevdiler. Peri bacalarının önünden poz verdiler. İkinci durakları Ava, Avanos oldu. Avanos Nevşehir iline bağlı şehir bir ilçesiydi. Yakınında Kızılırmak geçiyordu. Şehrin girişinde çömlek yapan bir adam heykeli vardı. Mehmet babacığım bunun anlamı ne diye sordu. A, Ava, Avanos'un kırmızı toprağından çanak çömlek yapılır. Birçok kişi geçimini bir bu yoldan sağlar. Bu heykel de onu ifade ediyor. Bu çömlekçi atölyesinin önünde durdular. İçeride yaşlı bir ustayla çırağı çalışıyordu. Yaşlı usta onları içeriye davet etti. Atölyeye girdiler. Yaşlı usta içini başın, içini başına döndü. Önündeki pedalı basıyordu.
Başıyor, çar, çarkı döndürüyordu. Eliyle de çömleğe şekil veriyordu. Elleri öyle güzel çalışıyordu ki hayran kaldılar. Çı, çırağın getirdiği ayranları içtiler. Avanos hatırası olarak küçük bir çömlek aldılar. Ustaya teşekkür ederek oradan ayrıldılar. Mehmet Mehmet atölyedeki her şeyde el emeği, göz nuru var dedi. Ürgüp yolunda Erci, Erciyes Dağı karşılarına dikildi. Mehmet onu da peri bacası zannetti. Babası bu Erciyes Dağı dedi. İç Anadolu'nun en yüksek dağıdır. Tepesinde eski olmayan karıyla kardeşinin sembolüdür. Ertesi gün Zerve'ye gittiler. Mehmet peri bacalarının çokluğu karşı, karşısında şaşırdı. İçlerinden biri deveye benziyordu. Mehmet'in çok konu hoşunu, hoşuna gitmiş gitti. Mehmet peri bacalarını göstererek, göstererek baba babacığım bunlar nasıl oluşmuşlar diye sordu. Rüzgar küf denilen yumuşak kayaları aşındırmış vada, vad, vadi yamaçlarından inen sel suları da etkili olmuş. Böylece peri bacağı, bacağı peri bacağı oluşmuş. Derin kuyudaki yer altı şehri gezdiler. Bu şehir gerçekten yerin altındaydı. Sekiz katlıyor kat bir dakika katlıydı. Sekiz katlıydı. Mehmet okuduğu bir yazıyı Mehmet okuduğu bir yazıyı hatırladı. Buranın, bur, buranın başka bir yerde benz, benzeri yokmuş dedi. Bol bol fotoğraf çekelim. Kapadokya'da çektiğimiz fotoğraflardan bir albüm yapacağım. Gölün Gölün kenarındaki bazıları arasında kuşlar uçuyordu. Kayalar sarı, yeşil ve kiri, kiremit rengi yosunlarla kaplıydı. Manzarayı hayranlıkla seyrettiler. Mehmet o gece günlüğüne şunları yazdı. Sevgili günlüğüm, bana inanmayacaksın ama güzel atlar ülkesini gördüm. Yüz, Yüzyıllar önce orada yaşam, yaşamış olan insanları düşündüm. Ne kadar sıkıntı çektiklerini anladı, anladım. Düşün, düşünseni, düşünsene günü, güneşi ve denizi günlerce görmemişler. Kor-, korkunç bir şey olmadı. Biz kimseden korkmadan çevremizde güzellikleri seyredi, seyredebiliyoruz. Oysa onların yaşantıları korku içinde yet-, yet-, geçmiş. Bu nedenle kendimi mutlu saydım. Bu gecelik bu kadar, iyi geceler. Anneciğim okudum. Sayfa on altıydım. Kitabın adı Kapadokya'da. Kitabın adı Kapadokya. Mehmet'in Gezi Anıları. Öğretmen Mehmet'in Gezi Anılarını yazmasını istemiş. Bir de bunlar geçiyor içinde. Annesi, babası, oğlu. Böyle sayfaları şöyle göstereyim. Bir dakika, bir sayfa atladım mı diye bakacağım. Atlamamışım. Şöyle. sekizinci ve de dokuzuncu, onuncu ve on birinci, on ikinci ve on üçüncü, on dördüncü ve on beşinci, on altıncı. Sonunda da günlük yazıyor. Günlük programları. Bu kadar anneciğim. Seni öpüyorum. Orada iyi işler diliyorum. Görüşürüz. Bugün sınavımız var diye okudum. Sınav olmasa bile okumuyorum biliyorum. Çok düşük not alacağım. Ama almayacağım. Kendime çok güveniyorum. Sarsmayacağım kendim ve de yapacağım. Birazcık çoğalttıracağım. otuz, kırkın, kırk üçün altında almayacağım. Söz diyorum. Ama alırsam özür dilerim.